20242 İyiliğe Çağıran Topluluk. Help Kalpten İman. İyiliğe Çağıran Topluluk. İyiliğe Çağıran Topluluk. Hazreti Allah Celle Celaluhu ayeti kerimesinde buyuruyor ki, sizden iyiliğe çağıran, güzel şeyleri emreden, kötü şeylerden sakındıran bir topluluk oluşsun. İşte gerçek kurtuluşa erenler onlardır. Ali İmran 104 ayet. Hayatım böyle bir topluluğu aramakla geçti. Hazreti Allah'a şükür o güzel insanlar ile tanışmayı, buluşmayı nasip etti. Toplulukta edindiğim bilgileri, Hazreti Allah'ın verdiği azim ile sayfalara döktüm. Gayem vefat ettiğimde evlatlarıma nasihat olarak kalsın. Bu içimden gelerek yazdığım yazıların okunması benim ölümümü beklememeliydi. Bunların neşredilmesi ve okunması gerekiyordu. İşte tam bu aleti ruhiye içinde iken, internetteki siteler aklıma geldi fakat bu yaşlı halim ile kendimi bilgisayarın başında oturmaya hiç yakıştırmamıştım. Ayrıca bu işleri yapmak için de bilgi sahibi olmak gerekiyordu. Biz ise bu işlerden hiç anlamıyorduk. Ancak çocuklarım ilgileniyorlar, onlardan görüyordum. Onlara danıştım, tabii ki neden olmasın, biz yardımcı oluruz dediler. O günün gecesi yatağıma yatarken ya Rabbi ne güzel olur yazılar internet sitesinde okunsa, bana duyurduğun, bana yaşattığın halleri ve senin emirlerin duyursam, ben de senin rızanı alsam ya Rabbi. Bu işlerinden hiç anlamıyorum, diye kalbimden geçirdim. O gece man aleminde görüyorum, bir kişinin gözlerini temizliyorlar ve o kişiye dikkat ettiğim zaman kendim olduğunu görüyorum. Uyandığım zaman rüyayı tabir ediyorum ve anlıyorum ki, Hazreti Allah, C.C., bu işler için gözlerimi açtı. Bu işler için evvela bir bilgisayar gerekiyordu. Bu cihazların ticaretini yapan çok sevdiğim bir dostum vardı, ona gittim, durumu anlattım. Kalktı dükkanında bulunanların en hızlısı olan bilgisayarı getirdi, önüme koydu ve sen böyle hayırlı bir işe kalkmışsın, ben sana bunu hediye ediyorum, dua et yeter dedi. Bu durumu da görünce Hazreti Allah'ın bu işe destek olduğunu iyice anlamıştım. Tam bu coşkuyu yaşarken Telekom'dan mektup geldi, yazıda diyordu ki, siz bizim çok eski müşterimizsiniz, size en ucuz tarifeden internet bağlayabiliriz. Ve internet bağlandı, bize site aramak kaldı. Netice olarak biz de, insanları iyiliğe çağıran İslami forum sitelerinde siz muhterem kardeşlerim ile tanışmış oldum. Gönlümden gelen sesleri sizlere yazıyorum. İlk başladığımda biraz yazı ve imla hatalarım oldu, şimdi de oluyor, İnşallah daha ileride bu hataları da düzeltiriz. Kusurlar örtmek ile yok olur. Siz de bizim bazı kusurlarımızı örtüverin. Kendim işçi emeklisiyim, hayatımızın bu son demlerinde hayırlı çalışma olarak bu işi seçtik, Hazreti Allah'ta nasip etti. İnşallah böyle hayırlı işler ile hayatımızı sürdürür, böylece ahirete göçeriz. Gayemiz imanı zayıf olan kardeşlerimizin kalbinde iman nurunu harekete geçirmek, kendi bilgimi de arttırmak. Hazreti Allah, C.C., yapmayı nasip ettiği bu ulvi çalışmayı kabul ve makbul eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli al seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve al Ali Muhammed, Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.